Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, on dokuz Eylül Cumartesi İzmir yarış programına tekrar sizlerle beraberim. on koşulu bir programımız var sevgili dostlar. İki altılımız var. Bu arada e, güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle sevgili dostlar sağlıklı bir yaşam geçirelim. Aman dikkat edelim sevgili dostlar. Maskemizi takma unutmayalım, biliyorsunuz e, yani şu koronavirüsten bir türlü kurtulamadık. Hala da artıyor vakalar. Hep televizyonu izliyoruz, haberleri izliyoruz. Yani gerçekten korkulu bir e, şeye dönüştü. Vallahi sevgili dostlar, ne yapacağımızı bilemiyoruz. Yani ben de çalışıyorum sevgili dostlar, bir iş yanında hem valilik yapıyoruz hem güvenlik görevli olarak çalışıyoruz. Yüzlerce araca binip iniyoruz. Kimlerle karşılaştığımız belli değil. Herkese Allah sabır versin diliyorum. Şu illetten bir an önce kurtulalım diyorum sevgili dostlar. Evet, herkese sağlıklı bir yaşam dileyelim ve de programımıza geçelim. on koşu bir programımız var. iki altılımız var sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on altı kırk beşte start alıyor. Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alıyor. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. bir ile yedi nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. İlk şans vereceğim atım Mertcan Çelik'le start alacak olan son koşusunu Bursa'da güzel bir ikincilik elde eden bin dört yüz metre çiminde İzmir'e gelen Sır Yiğit Mertcan Çelik'le kazanmaya yakın görüyorum dört nolu atımızı. İkinci atım Sunar Bey, Muhammed Mir Bilgin'le Aprant arkadaşımızla start alacak olan, o da son koşusunda Sır Yiğit'in ikincilikle ayrıldığı o koşunun derecesiz ayrıldı sevgili dostlar. O koşuda onunculukla ayrılan Tolga Yıldız da start almıştı. Koşu bir e, yani kötü bir koşu sergiledi maalesef ama e, şimdi Muhammed Mir Bilgin'le Aprant arkadaşımız da iyi koşacağını düşünüyorum. altıyı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak beş numara Siyah Üzüm Bekir Mert Mırık'la Aprant arkadaşımız da, o da güzel bir koşu çıkartır. Uzayan mesafede yüz metrede uzadı. Şanslı olacağını düşündüğüm beş numara Siyah Üzüm'ü de kuponumda yer vereceğim. Sıralamam dört, altı ve beş nolu atlar benim için yeterli olacak. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, ikinci koşu şartlı dört, üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kumla start alıyor. dokuz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada bu grupla ilk defa start alacak olan o da üç numara Humbara olacak. Bekir Mert Mırık'la Aprant arkadaşımız da bu grubun gerçekten üstünde çok kaliteli bir atımız. Bakalım bu grupta söz sahibi olur diyorum. İlk şans vereceğim atım olacak üç nolu atım sevgili dostlar. İkinci atım bir numara olacak. O da Çatalkaya Muhammed Mir Bilgin Aprant arkadaşımız da İzmir'de gerçekten güzel koşulara sahip olan bin dört yüz bin altı yüzde kazanma başarısı gösteren bu mesafede son koşusunda handikap yirmi birde ikincilikle ayrıldı. Şanslı olur diyorum. Bir numara Çatalkaya'yı da ikinci şanslı safkanım olarak önereceğim. Üçüncü atım sekiz numara Sinan Özen'le, o da Neyzen sevgili dostlar. Mutlaka kuponlarımızda yeri olması gereken atlardan biri. O da Bursa'da son koşusunu şartlı ikide bin dört yüzde ikincilikle ayrıldı. Şimdi uzayan mesafede o da adından söz ettirir diyorum. Kuponumda yer vereceğim. Üçüncü şanslı safkanım olacak sekiz numara. Son olarak altı nolu atımız Gökhan Gökçe ile start alacak olan, iyi uyum içerisinde olan, yedi kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren sevgili dostlar altı ile kuponumda yer vereceğim. Sıralamam üç, bir, sekiz ve altı nolu atlar ikinci koşuda yer vereceğim atlar sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz handikap on altı. üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kumla start alıyor. altı İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Kazanmaya yakın gördüğüm sevgili dostlar bir nolu atım olacak. Pardon arkadaşlar, iki numaralı atım olacak sevgili dostlar. Gökhan Gökçe ile ilk defa buluşacak olan güzel bir koşu sergileyeceğini düşünüyorum. Kazanmaya yakın bir startla çekmiş sevgili dostlar. Yani çıkışta önlerde yerini alır ve de viraja kadar rahat gelip virajdan sonra ataklarını arttırıp kazanmaya yakın görüyorum. İki nolu atımızı ilk şans vereceğim atım olacak. Buna rakip noktasında Sinan Özen'le üç kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren üç numarada ikinci şanslı safkanım olarak kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar. Üçüncü atım bir numara olacak Fırat Aslan Naprant arkadaşımız da son koşusunu ölçü almıyorum sevgili dostlar. İstanbul'da grup birde iki bin metre kumunda zor bir grupla start aldı. Furkan Yüksel'le maalesef on dördüncü oldu. Yani çok kötü bir yarış sergiledi. Ama e, burada Fırat da adından söz ettirebilir. Biri de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da beş numara sevgili dostlar Nevzat Avcı ile start alıyor. Son koşusunu Kocaeli'de bin dokuz yüzde kazandı. İzmir'de iki bin metre kumunda da son e, ikinciliği handikap on beşte harika bir ikincilik elde etti. Nevzat'la kazanmaya yakın diyorum. Buranın tatlı bir sürprizini elde edebilir. beşi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Bomboş kiloyla da start alıyor sevgili dostlar. Sıralamam iki, üç, bir ve beş nolatlardan yana kullanacağım üçüncü koşuda. Evet, dördüncü koşumuz Maylen iki yaşlı, pardon üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alıyor. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. iki ata kadar yer vereceğim, kazanması beklerim. iki atın arasında geçecek bir koşu görüyorum. O da ilk şans vereceğim atım Sinan Özen'le çok şanslı olur diyorum. Kazanmaya yakın bir nolu atımı ilk şans vereceğim atım Baba Mahir olacak Sinan Özen'le sevgili dostlar. İkinci şanslı safkanım da beş numara Çörekçi Halil Kaplan'la start alıyor sevgili dostlar. İzmir'e geliyor. Bursa'da bin dört yüzde kötü bir performans sergiledi. Maalesef derecesiz ayrılan o zaman Galip Kılıç'la e, sevgili dostlar onunculukla ayrıldı. E, maalesef kötü bir sergiledi. Şimdi Halil Kaplan'la şanslı olur diyorum. beşi de kuponumda yer vereceğim. Yani bu iki atın arasında geçmesini beklediğim bir koşu olacak. Dördüncü koşu sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap on altı dört ve yukarı Araplar iki bin metre çimle start oluyor. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı gerçekten çok zor bir koşuyla başlıyor. Burada ilk şans vereceğim atım dört numara Pis Kralı olacak. İkinci atım on numara Sinyor olacak Fırat Aslan'la bomboş kiloyla start alıyor. Üçüncü şanslı atım Özdoğa Nevzat Avcı'yla, o da bomboş kiloyla sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuzda yeri olsun. Dördüncü atım beş numara Süerdem Mertcan Çelik'le. Beşinci atım yedi numara Uçan Baron Muhammed Mir Bilgin'le. Sevgili dostlar, sonradan bir numara Gülüşlü e, mutlaka kuponlarımıza yeri olsun. Bu grubun kaliteli isimlerinden biri Halil Gül'le Aprant arkadaşımız da start alıyor. Ve de son olarak da iki numaralı atım Lizardon olacak Mahir Şahin'le Aprant arkadaşımıza çok şanslı olur diyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. iki ile kuponumda yer vereceğim. İkinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı gerçekten çok zor koşuyla başlıyor. Sıralamam dört, on, dokuz, beş, yedi, bir ve iki nolu atları mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar diyorum. Evet, altıncı koşumuz birinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. Şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin üç yüz metre çimle start alıyor. on iki Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada üç ata kadar yer vereceğim. üç atın arasında geçeceğini düşündüğüm bir koşu. İlk şans vereceğim atım Alemin Kralı olacak. Bekir Mert Mırık'la ilk defa buluşacak olan, şanslı olacağını düşündüğüm, kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. İstanbul ve hem İzmir hem Bursa'da da güzel çim performansı olan Alemin Kralı'nı ilk şans vereceğim atım. Bu grubunda bir iki adım önde tutuyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. İkinci atım, iki nolu atım Bennigül olacak. İlker Soyat'la bir kere start aldı. Onunla kazanma başarısı gösteren bu mesafede gerçekten başarılı bir koşu sergileyip kazandı. Şartlı dörtte bin üç yüz metre çiminde iki numara Bennigül e, kazanmaya yakın görüyorum. İkinci şanslı atım olarak. Son olarak da sekiz nolu atımı e, Turbocu sevgili dostlar. Geçen yarışta da hatta tek olarak önermiştim. Ankara'da şart satış birde bin altı yüz metre çiminde ikincilik de ayrıldı. Benim için yine güzel bir koşu sergiledi sevgili dostlar. Hişman Çizik'le start almıştı. E, ikincilik de ayrıldı. Bu sefer Mehmet Gönültaş'la start alacak olan Turbocu ilerleyen yaşına rağmen gerçekten kaliteli güzel işlere imza atan, mutlaka bu grupta da söz sahibi olur. sekizde kuponumuza ilave edelim. Birinci altılı ganyanımızın da son ayağa bir, iki ve sekiz nolu atlara yer vereceğim sevgili dostlar altıncı koşuda. Evet, yedinci koşumuz şartlı iki. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor sevgili dostlar. dört ata kadar yer vereceğim. İlk şans vereceğim atım kazanmasını beklediğim. O da Bekir Mert Mırık Laprant arkadaşımız da ilk defa start alacak. Çimde güzel koşulara imza atan Alak olacak bir numaralı atım sevgili dostlar. İkinci atım sekiz numara olacak Rastgele Ber Burak Akçay'la ilk defa bir start aldı. bin iki yüz metre çiminde güzel bir üçüncülük elde etti sevgili dostlar. Kazanmaya yakın diyorum. İkinci startında da fotoya çok yakın görüyorum. sekizde ikinci şansı safkanım olarak önereceğim. Üçüncü atım Kızım Rengin olacak. O da Altınoğlu atımız Sinan Özen'le son koşusu güzel bir koşu sergiledi. bin üç yüz metre çiminde bu sefer kısalan bu mesafede adından söz ettirir Sinan'la mutlaka kuponlarımıza yeri olması gereken atlardan biri Altınoğlu atımız sevgili dostlar, Kızım Rengin. Son olarak dört nolu atımız sevgili dostlar Dimaria Bekir, e, Muhammed Mir Bilgin'le Aprant arkadaşımıza bomboş kiloyla start alacak olan dördü de kuponumuza mutlaka ilave edelim. yedinci koşuda sıralamam bir, sekiz, altı ve dört nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşumuz Bucak Kaymakamlığı koşusu olacak. Kısa vadeli üç yaşlı İngilizler iki bin metre çimle start oluyor. sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada evet kupalı bir koşu, güzel bir koşu bizleri bekliyor. Nevzat Avcı ile kazanma çok yakın gördüm. Utku'nun kızını ilk şans vereceğim atım olacak Altınoğlu atım sevgili dostlar. İkinci atım iki numara, o da Kadir Tokaçoğlu ile altı kere koşup ikisini kazanma başarısı gösteren, iyi uyum içerisinde olan, Bursa'da mükemmel yarışlara sahip olan, İstanbul'da da güzel koşuları var sevgili dostlar. İzmir'e geliyor, şanslı olur diyorum. Mutlaka kuponumuza yeri olsun diyorum sevgili dostlar. Üçüncü atım beş numara olacak. O da Barış Kurdu'yla İzmir'in e, iyi jokeylerinden biri, güzel e, işleri imza atan Barış Kurdu bu sefer ilk defa start alacak olan beş ile buluştu. Şanslı olur diyorum. Mutlaka beşi de kuponumuza ilave edelim. Son olarak da Kriminal olacak Sinan Özen'le üç kere koşup birini kazanma başarısı gösteren, son koşusunda da handikap on altı bin sekiz yüz'e güzel koşu sergileyip kazandı. Ondan önceki koşusu da gerçekten güzeldi. Zaten sizlere de geçen koşusunda da önerdiğim attı. Beni de yanıltmamıştı, kazanmıştı. bin dokuz yüzde de ikincilik de elde etti sevgili dostlar. Yine söz sahibi olur. Bir numara Kriminali de mutlaka kuponumuza ilave edelim sekizinci koşuda.
Evet, dokuzuncu koşumuz Maiden üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start alıyor. Burada da üç ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. Kazanmasını beklerim. İlk şans vereceğim atım Sinan Özen'le start alacak olan son çim performansı bin iki yüz metre çiminde güzel bir ikincilik elde etti sevgili dostlar. Şanslı olur diyorum. Yavaş yavaş toparlanma aşamasında yüz metrede uzadı. Sinan Özen'le şanslı olacağını düşünüyorum. beşi ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım altı numara Kenan'la olacak. Halil Kaplan'la start alıyor. Onun da kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. altıyı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da yedi nolu atımız olacak. O da Ali Alpagut'la iki sefer start aldı. Üçüncü kez de üstünde. Zaten yarış hayatını İzmir'de başladı. Son koşusunda bin iki yüz metre çiminde ikincilikle ayrıldı. O da beş nolu atımız gibi güzel bir derece yaptı. İkincilikle ayrılan Ali Alpagut'la kazanmaya yakın görüyorum. Krat, Kratilla sevgili dostlar yediyi de kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. Evet, onuncu koşumuz Maiden bir koşu. Han, e, pardon, handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin üç yüz metre çimle start oluyor. on dört e, Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var. üç nolu atımız Fadik'le ve de on dört nolu atımız Ekür olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, burada banko olarak önereceğim. O da Benli Sultan Muhammed Mir Bilgin'le bu grubun kat kat üstünde gördüğüm harika çim performansı olan İzmir'de kazanmaya çok yakın diyorum. Son koşusunda zaten kazanma başarısı göster. Handikap on yedide, bin iki yüzde, ondan önce şartlı dörtte, bin üç yüzde güzel bir ikincilik elde etti sevgili dostlar. Yani kazanmaya çok yakın diyorum. Kuponumda yarın banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. Fadik kumda olmuş olsaydı yine önerecektik ama çim performansı birazcık gerilerde kalıyor sevgili dostlar. Yani Benli Sultan yarın geçilmez diyorum. Kuponumda banko olarak bırakacağım. Rakip isteyen arkadaşlar o da Mertcan Çelik'le rakibi olur diyorum sevgili dostlar. beş nolu atımız. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Bol şanslar diliyorum. İyi hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle bol kazançlı bir hafta sonu inşallah geçiririz sevgili dostlar. Sevinen ve kazanan şanslı kişiler ailemizden çıkar diyorum. Beğenme tuşuna basmayı unutmazsanız sevinirim sevgili dostlar. Bir de yorumlarınızı e, lütfen yazalım. Tuttuğunuz atları e, yani eksik gördüğüm yerler varsa onları da söyleyebilirsiniz sevgili dostlar. Herkese şimdiden e, Allah razı olsun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Bol şanslar diyorum sevgili dostlar.